Herkese merhaba. Kanalizasyon dersi için hazırlamış olduğum 6 nolu videoyu sizlerle paylaşacağım bugün. Derse geçmeden önce size kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Duymayanlar için bu bilgilendirmeyi yapma ihtiyacı duydum. Erciyes Üniversitesi Rektörlüğü'nün 30 Nisan 2020 tarihinde yapmış olduğu toplantıda uzaktan eğitim süreciyle ilgili olarak ara sınavları ödevlendirme şeklinde yapılması kararı alınmış. Bu nedenle sanıyorum sizlerin vize sınavlarınız ödevlendirme ile değerlendirilecek. Ve bu vize sınavlarının yapılması için tarih olarak 4 Mayıs 8 Mayıs 2020 tarihleri arası verilmiş. Bu nedenle sizlere değerlendirme yapmak üzere ERÜDM üzerinden çeşitli ödevler vereceğiz belirtilen tarih aralığında. Ve bu ödevlerin değerlendirilmesi sonucunda ara sınavlarınız belli olacak ve bu da notlandırma ağırlığı olarak %30 şeklinde genel not ortalamanıza yansıyacak. Bunun dışında yapılan duyuruda pandemi durumuna göre final ve bütünleme sınavlarının online ya da yüz yüze şekilde yapılması kararı alınmış ve bu final ve bütünleme sınavları için de belirlenen tarih aralığı 6 Haziran 15 Temmuz 2020. Final ve bütünleme sınavlarının tamamlanmasının ardından şartların uygun olması ve ilgili onayların alınması durumunda 15 Temmuz 15 Eylül tarihleri arasında da yaz okulu yüz yüze ya da online olarak açılabilecek. Uzaktan eğitim dersleri ve ara sınavları ile ilgili ayrıntılı açıklamalar ilerleyen günlerde sanırım bizlere de resmi yazı olarak iletilecek ve sizlere de bir şekilde duyurusu yapılacak. Bu açıklamayı yaptıktan sonra isterseniz soru çözümüyle dersimize başlayalım. Bugün yine geçen hafta olduğu gibi bir birleşik sistem kanal ağından bahsediyor soruda. Formülde çeşitli veriler bize verilmiş ve Kutter formülünü kullanarak bir boyutlandırma isteniyor. Aslında bir önceki hafta size buna benzer bir örnek çözmüştüm. Bu örnekle beraber konunun daha da kalıcı olacağını düşünüyorum. Bakın yine 1, 2, 3, 4 ve 5 adet muayene bacası var. Ve bu muayene bacalarını birbirlerine bağlayan bir kanalizasyon sistemi var. Kanalizasyon sistemine ilişkin uzunluklar, nüfus yoğunlukları, alanlar ve akış katsayıları soru üzerinde verilmiş. Bunun dışında bize ekstra şurada rasat yağmuru için tekerrür, hesap yağmuru için tekerrür, Qmax, M gibi değerler verilmiş durumda.
Biz de bu verileri esas alarak soruyu çözmeye çalışacağız. Bu soruyla ilgili tabi bazı tablolar kullanmamız gerekiyor. Bu tablolara benim kişisel web sitemden ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. Ek 4 ve ek 5 tabloları bize bu sorunun çözümünde yol gösterici olacak. Sorunun çözümüne geçecek olursak, özellikle birleşik sistem kanalizasyon hatlarına ilişkin problem çözümlerinde yağmur suyu ve atık suyun aynı kanalda aktığını söylemiştim sizlere. Ve yağmur suyu işin içerisine girdiğinde akış sürelerine ilişkin bir değerlendirme yapmamız gerekiyordu. Burada bize TA olarak soruda herhangi bir şey verilmemiş ve akış süresi TA küçük 15 dakika olduğu kabulü yapılıyor. Bu kabulün yapılmasının sebebi, bakın rasat yağmuru ve hesap yağmuru için TH ve TR değerlerini biliyoruz. Bu nedenle küçük TA'yı 15'ten küçük olarak varsayıp değerlendirmeye başlayalım. Fi R değerimiz 24 bölü TR artı 9 çarpı NR üzeri 0.35. Bu bizim genel formülümüz. Burada yürüteceğimiz işlem basamakları fi R ve fi H değerlerini bulacağız ve bu değerlerden yola çıkarak bir genel fi değerini ortaya koyacağız. Bildiğiniz üzere küçük TA ve TH arasında bir sınama yapıyorduk ve hangisi büyükse onu kullanıyorduk. Bu soruda küçük TA'nın 15'ten daha küçük olduğu varsayımıyla TH üzerinden işlemi yürüteceğiz. TR ve TH bize soruda verilenler arasındaydı. Buna bağlı olarak 24 bölü 15 artı 9 çarpı 1 üzeri 0,35 dediğimizde fi r değerini 1 buluyoruz. Fi h değeri ise yine formülde TR yerine TH koyarak gerekli sayısal değerleri formül üzerinde yerleştirerek 1 olarak elde ediliyor. Ve genel fi değeri ise fi h bölü fi r'den 1 olarak bulunuyor. Yağmur suyunun hesap debisini bulmak için fi r eşittir QR eşittir özür dilerim fi çarpı IR çarpı A formülasyonunu kullanarak 0.32 çarpı 100 çarpı 11 dediğimizde 352 litre bölü saniye olarak ortaya çıkıyor. QH değeri ise fi çarpı QR dediğimizde, yani hesap debisini QR'ye bağlı olarak ifade edecek olursak 1 çarpı 352 352 litre bölü saniye. Gelelim atık su debisine. Atık su debisi için Q eşittir Q max çarpı N bölü 12 çarpı 3600, yani burada M değerini kullanacağız ve M değeri de soruda bize 12 olarak verilmişti.
Gerekli değerlere formül üzerinde yerine yerleştirdiğimizde 200 çarpı 200 çarpı 11 yani alan çarpı nüfus yoğunluğu dediğimizde sonuç 10.19 litre bölü saniye. Bu yalnızca atık suya ilişkin değer. Atık suya ilişkin debi değeri. Şimdi toplam hesap debisini çıkarmaya çalışalım. Toplam QH değeri eşittir Q yağmur artı Q atık su. Ve buradan arkadaşlar 10.19 artı 352 362.19 litre bölü saniye. İşlemi buraya kadar yürüttükten sonra artık bundan sonraki kısımları tabloları kullanarak devam ettireceğiz. Ek 5 Kutter tablosundan 362.19 litre bölü saniyelik debi için J eşittir 0.0111 ve D eşittir 500 milimetrelik kanal çapı değerleri kullanılarak QD ve VD'nin bulunuşlarını şimdi görelim. 0.0111 değeri 1 bölü 90'a eşittir. 1 bölü 90 ve T eşittir 500 milimetreyi ek 5 Kutter tablosundan bulalım. İlgili değerler tablo üzerinde renkli olarak verilmiştir. Arkadaşlar şimdi 1 bölü 90'lık eğim ve 500 mm boru çapını çakıştırdığımızda 367,63 QD ve 1.87 VD değerlerini burada bulabiliriz. Şimdi isterseniz soruya geri dönelim. Bu değerleri ek 5 tablo yardımıyla bulduktan sonra artık QD bölü 2 ve QD arasında bizim hesap debimiz uygun mu değil mi bunun sınamasını yapacağız. Bulduğumuz hesap debisi 362,19'du. QD değerimiz 367,63 litre bölü saniye idi. QD bölü 2 ve QD'yi sınır değerler olarak kabul ettiğimizde 362.19'luk hesap debisi bu aralıkta kalmaktadır. Dolayısıyla akış hızı VD'ye eşit alınabilir. Yani sınamamız uygun sonuç verdi. Gecikme tahmini veya gecikme tahkiki yapacak olursak akış süresi TA eşittir L bölü VD idi. Bizim iki muayene bacası arası mesafemiz soruda 600 olarak verilmekteydi. 1-2 kanalına bakacak olursanız L eşittir 600 metre olarak veriliyor. 600 bölü 1.87'lik bakın şu VD değerini kullanıyoruz ve çevrim faktörü olarak da 60'ı ekliyoruz alt kısma, daha doğrusu çarpıyoruz. Elde ettiğimiz TA değeri 5.35. Bu da TH değerinden küçük olduğu için hesap uygundur diyoruz.
Atık su debisi için kurak hava tahkiki yapalım şimdi de. Q bölü QD değerlerini oransal olarak ortaya koyduğumuzda bulunan sonuç 0.028'dir. Şimdi ek 4 tablosuna giderek 0.028 için H bölü D ve V bölü VD'nin bulunuşlarını inceleyelim. Ek 4 doluluk tablosuna gittiğimizde H bölü D değeri için 11.20 ve V bölü VD değeri için 0.45 kullanabileceğimizi bakın burada tabloda kırmızı çerçeve içerisinde görüyoruz. Ancak H bölü D yüzde cinsinden ifade edildiği için buradaki Q bölü QD değerini 100'e bölmek suretiyle ancak kullanabiliriz. Buradaki H bölü D değerini ancak 100'e bölmek suretiyle kullanabiliriz. H bölü D 0.118 ve V bölü VD ise 0.45. Buradan H'ı çekecek olursak 5.9 cm, bu da 2 santimetrenin üzerinde uygundur. V eşittir 0.5 çarpı VD dediğimizde ise 0.85 metre bölü saniye kanaldaki su hızı 0.5 metre bölü saniyenin üzerinde olduğu için uygundur. Gelelim 2-4 kanalın hesabına. Yine aynı şekilde TA değeri verilmediği için 15'in altında olduğunu kabul edelim. Fi R 1 ve Fi H eşittir 1. Fi eşittir Fi H bölü Fi R dediğimizde genel fi değeri için yine sonuç 1. Yağmur suyu hesap debisine geçecek olursak QR değeri 352 artı fi çarpı IR çarpı A. Burada 352 eklememizin sebebi QR bir önceki kanalın suyunu topluyor. Yani rasat debisinde bir önceki kanala ait yağmur suyu debisini de topluyoruz. Ve sonuç hesabı yaptığımızda 452 litre bölü saniyedir. QH değerini ise fi çarpı QR dediğimizde genel fi değeriyle rasat debisini çarptığımızda 452 litre bölü saniye olarak bulabiliriz. Atık su debisine gelelim. Dediğimiz üzere arkadaşlar bu kanal bir toplar kanal ve Q12'nin debisini de topluyor. Ayrıca kendi debisine de sahip ve 10.19 artı 200 çarpı 200 çarpı 2 bölü 12 çarpı 300, 3600 dediğimizde 12,04 litre bölü saniye olarak atık su debisini bulabiliriz. Toplam hesap debisine gelecek olursak toplam QH eşittir Q yağmur artı Q atık su debisi dediğimizde 12,04 bakın atık su debisi artı 452 yağmur suyu debisi 464,04 litre bölü saniyedir.
Ek 5 Kutter tablosuna gidelim ve 0.0066 yani 1 bölü 151'lik eğim ve D eşittir 600 mm'lik kanal çapı için QD ve VD değerlerinin bulunuşunu inceleyelim. Ek 5 tablosuna gittiğimizde 1 bölü 151 değerini bulmamız mümkün değil ve ona en yakın olan değer olan 1 bölü 150'lik eğime karşılık 600 mm boru çapını buradan QD ve VD cinsinden söyleyecek olursak 469,55 QD ve 1.66 VD olarak görebiliriz. Bakın 1.66 metre bölü saniye VD ve 469.65 QD değeri. Sınamamızı yaptığımızda ise bulmuş olduğumuz hesap debisi 464.04 bu iki değer arasında kalıyor mu? Evet kalıyor. Bu nedenle uygundur diyoruz ve akış hızını VD'ye eşit olarak alabiliriz. Gecikme tahkikinde toplam TA eşittir 5,35 artı L bölü VD, sonuç 7,35 dakika. Bu da 15 dakikalık değerden küçük olduğu için hesap uygundur. Arkadaşlar yine burada da bakın toplar kanalı olması sebebiyle 5.35'i de bir önceki kanalda bu işe dahil ettik. Atık su için kurak hava debisi Q bölü QD 12.35 özür dilerim 12.04 bölü 469.55 dediğimizde 0.026'dır. Şimdi ek 4 tablosundan 0.026'yı görelim. Ek 4 tablosuna baktığımızda 0.026 değeri için %H bölü D 10.80, V bölü VD değeri ise 0.45'tir. Bu değerleri unutmayalım. Tekrar soruya geri dönelim. Doluluk tablosundan Q bölü QD eşittir 0.02 ise H bölü D'miz bölü 100 yaptığımızda 0.108 ve V bölü VD değerimiz ise 0.45'tir. Buradan arkadaşlar kanal içerisindeki su yüksekliğini 6,5 cm olarak buluruz ki bu da sınır değer olarak verilen 2 santimin üzerinde olduğu için uygundur. Diğer taraftan kanaldaki su hızı ise gerekli hesaplamayı yaptığımızda 0.75 metre bölü saniye çıkmaktadır ve bu da sınır değer olan 0.50 metre bölü saniyenin üzerindedir ve hesaplamalar uygundur. Bir sonraki kanala geçecek olursak 3-4 kanalın hesabında yine aynı şekilde TA değerini 15'ten küçük olarak kabul edeceğiz.
Ve burada phi R değeri 1, phi H değeri 1. Genel phi değeri bunların birbirine oranından 1 olarak elde edilir. Yağmur suyu debisi QR eşittir 240 litre bölü saniyedir. Ve hesap debimiz ise genel phi değeriyle QR değerini çarptığımızda değişmeyen bir sayı olarak 240 litre bölü saniye olarak bulunur. Yağmur suyu hesap debisini bulduktan sonra bir sonraki adımda atık su debisini hesaplamamız gerekmektedir. Atık su debisi Q eşittir Q max çarpı N bölü 12 çarpı 3600 formülünden 9.26 litre bölü saniye olarak bulunabilir. Toplam hesap debisine ise baktığımızda kanaldaki toplam su debisi yani yağmur suyu artı atık su debisi 249,26 litre bölü saniye. Ek 5 Kutter tablosundan 249,26 litre bölü saniyelik bir debi için J eşittir 0,01 yani 1 bölü 100 eğim ve D eşittir 450 mm'lik kanal çapı kullanarak VD ve QD'lere bakalım. 1 bölü 100 ve 450. Arkadaşlar 1 bölü 100'lük eğim ve 450 mm kanal çapı olduğunu düşünürsek 260,98 QD ve 1.64 VD değerlerini burada görebilirsiniz. Tekrar soruya geri dönelim. QD 260,98 ve VD değeri 1.64 metre bölü saniye. Sınamayı yaptığımızda yine bulduğumuz hesap debisinin, toplam hesap debisinin bu iki sınır değer arasında kaldığını görüyoruz ve yaptığımız hesaplamanın uygun olduğunu söyleyebiliyoruz. Akış hızı VD'ye eşit alınacaktır bu sınamanın sonucu olarak. Gecikme tahmininde ise akış süresi toplam TA eşittir L bölü VD. Ancak bu kanal toplayıcı bir kanal değil. Dolayısıyla münferit olarak sadece kendine ilişkin hesaplamaları yapıyoruz. Ve 4.60 dakika 15 dakikadan küçük olduğu için hesap uygundur diyoruz. Yani herhangi bir gecikme yok. Atık su için kurak hava debisi ise Q bölü QD dediğimizde 9.26 bölü 259 sonucunda 0.035 olarak bulunur. Şimdi ek 4 tablosuna gidelim ve 0.35 için H bölü D ve V bölü VD değerlerine bakalım. Burada 0.35 değeri için H bölü D'miz yüzde cinsinden 12.50 ve V bölü VD değerimiz ise 0.48 olarak görülebilir. Ek 5'teki doluluk tablosundan Q bölü QD eşittir 0.035 dedik ve H bölü D değerini 0.125 ve V bölü VD değerini 0.48 olarak bulduk.
Buradan H değeri hesaplamayı yaptığımızda 5.6 cm çıkacaktır. Dolayısıyla 2 santimetrelik sınır değerinin üzerinde olduğu için kanaldaki su seviyesi uygundur, kabul edilebilir. Eğer uygun olmasaydı ne yapmak zorunda kalacaktık? Dışarıdan bir yıkama bacasıyla su vermek suretiyle H değerini artırmaya çalışacaktık. V değeri için ise, kanaldaki su hızı için ise gerekli hesaplamaları yaptığımızda 0.78 metre bölü saniye sonucunu buluruz ki bu da yine 0.5 metre bölü saniyelik su hızının üzerinde bir değerdir ve kabul edilebilir. Arkadaşlar gelelim 4-5 kanalının hesabına. 4-5 kanalı da arkadaşlar bakın toplayıcı bir kanal ve kendinden önceki kanalın da suyuna sahip aynı zamanda. Diğer sorunun basamaklarında olduğu gibi akış süresi olarak TA'yı 15 dakikanın altında olarak kabul ediyoruz. Ve buradan phi R ve phi H'ın 1 olduğunu görüyoruz. Genel phi değeri ise bunların birbirine oranı 1 bölü 1 dediğimizde 1 olarak ortaya çıkıyor. Yağmur suyu hesap debisini hesaplayacak olursak arkadaşlar dediğim gibi bu kanal toplayıcı bir kanal ve kendinden önceki kanalların da aynı zamanda atık suyunu topluyor. 452 artı 240 artı kendine ait yağmur suyu debisi. Akış katsayısı çarpı IR değeri çarpı A değeri ve buradan toplam sonuç 1192 litre bölü saniye olarak hesaplanabilir. Phi H bölü phi R'den bulduğumuz genel phi değeri 1'e eşit olduğu için yine hesap debimizde 1192 litre bölü saniyedir. Atık su debisine gelince toplayıcı bir kanal olması sebebiyle Q24, Q34'ü de dahil etmek üzere kendi debisiyle birlikte 32,87 litre bölü saniyedir. Toplam hesap debisi ise yani yağmur suyu artı atık su değerlerinin toplamı 32,87 artı 1192 eşittir 1224,87 litre bölü saniyedir. Değerli arkadaşlar, toplayıcı kanal olması sebebiyle gitgide yani hattın uzunluğu boyunca gelen atık su miktarı sürekli olarak artıyor ve bakın bu noktaya geldiğimizde artık 900 milimetrelik bir kanal kullanmak durumunda kalıyoruz. Kademeli olarak boru çapını da büyütmek durumunda kalıyoruz. Ek 5 Kutter doluluk tablosundan 1224,87'lik debi için J eşittir 0.005 yani 1 bölü 200 eğim ve D eşittir 900 mm kanal çapını dikkate alarak QD ve VD değerlerini bulacağız. Artık çok fazla uzatmayayım isterseniz. VD değeri 1.93 metre bölü saniye ve QD değeri ise 1257,51 litre bölü saniye olarak elde edilir.
Sorunun bir sonraki işlem basamağında yine sınama yapmamız gerekmekte. Bulduğumuz genel hesap debisi QD bölü 2 ve QD arasında mı değil mi? Şu anda bunun sınamasını yapıyoruz. QD değerimiz 1227,51'di. Bunun 2'ye bölünmesiyle elde edilen sonuç QD bölü 2 ve kendi değeri arasında mıdır bizim bulmuş olduğumuz hesap debisi? Evet, arasındadır. Bu nedenle akış hızını VD'ye eşit olarak alabiliriz. Gecikme tahkiki yapacak olduğumuzda ise toplam akış süresi yine toplar bir kanal olması sebebiyle 7.35 artı L bölü VD'den bulunmak zorundadır. Ve 7.35 artı 500 bölü 1.93 çarpı 60 dediğinizde 11.68 dakikalık bir toplam akış süresine sahip olduğunu görürüz kanalımızın. Bulduğumuz bu değer yine gecikmeye sebep vermeyecek şekilde 15 dakikadan küçüktür ve hesap uygundur. Atık su debisi için kurak hava tahkiki yapacak olursanız Q bölü QD 32,87 bölü 1224 değerinden 0.026 olarak bulunur. Yine arkadaşlar son olarak Q bölü QD değerinden yola çıkarak kanal içerisinde su yüksekliği ve su hızını bulmaya çalışacağız. Bildiğiniz üzere tablo bize H bölü %H bölü D değerini verecektir. Aynı zamanda V bölü VD değerini verecektir. Ve bu tablolara bağlı kalarak Q bölü QD 0.027 değeri için H bölü D'miz 0.11 ama dikkatinizi çekerim yüzde değil. H bölü D değeri 0.11 ve V bölü VD değeri ise 0.45'tir. H'ı yalnız bırakıp D'yi denklemin diğer tarafına atmak suretiyle biz kanaldaki su yüksekliğini 11 cm olarak buluruz. Bu da 2 santimetrelik sınır değerin çok çok üzerindedir zaten. V değeri ise 0.87 metre bölü saniye olarak bulunur. Hız değerimiz açısından da herhangi bir problem yok. Su yüksekliği açısından da herhangi bir problemimiz yok. Dolayısıyla bulmuş olduğumuz hesaplarda sınır değerler açısından herhangi bir problem görülmemektedir. Arkadaşlar bugünkü dersimizde bu şekilde sona erdiriyoruz. Sizlerden ricam lütfen kanalizasyon hesap tablosunun nasıl doldurulduğunu benim kişisel web sitemdeki örnek kanalizasyon hesap tablosu üzerinden inceleyerek iyice aklınızda oturtmaya çalışın. Çünkü o tablonun doldurulması gerçekten çok önemli. Gerçek uygulamalarda da çok sık bir şekilde kullanılmakta ve tarafınızdan iyi bir şekilde öğrenilmesini rica ediyorum sizlerden. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ayrıca hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum.